Eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamideh. Allahu Ekber.
Evet, böyle bir etkinlik yaptık hamdolsun. Genelde hep alışmıştık yaz etkinliklerine, hep yaz etkinlikleri olurdu. Ama istedik ki bu güzellikleri, bu doğa güzelliklerini peygamber sevdalarına gösterelim. O vesileyle Uludağ hemen yanı başımızda, istedik ki gençlerimizi Uludağ'a hem bir geziye çıkaralım, hem az bir maliyetle güzelliklerin yaşanabildiğini, Helal yollardan bir şeylerin yapılabildiğini de göstermek amacıyla hem gençlerimizin gezme ihtiyacını gidermek amacıyla istedik ki böyle bir etkinlik yapalım. Hamdolsun güzel oldu. Yani karın içinde namaz kılma duygusunu tattık. O apayrı bir duyguydu. Orada dürüm yemek, belki bir arkadaşla çay içmek karın içinde apayrı bir haz veriyordu. İnşallah bu tür etkinlikleri devam ettireceğiz. Allah-u Teala sizden de razı olsun.